Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halbihi Muhammedin
ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Fatiha-i Şerif'in açıklamasını ve izahını yapmaya devam ediyoruz. Hemen baştan bir iki ayetin anlamını vererek konumuza geçiyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd sadece ona mahsustur. Sadece hamd ona özgüdür. Hamde layık olan sadece Allah Teala'dır. Alemlerin Rabbi, bütün varlıkların yaratıcısı olan, akıl sahibi varlıkların, meleklerin, bütün varlıkların, insanların Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Er-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahim olan Allah. Yani Rahman sıfatıyla bütün kainattaki varlıkları rızıklandıran, onlara merhamet eden, rahmetini gönderen anlamında. Er-Rahim ise ahirette müminleri lütuf ve ihsanıyla cennetine koyacak olan, kafirleri de adaletiyle cehenneme koyacak olan anlamında. Yani Rahman sıfatı dünyaya tecelli ederken Rahim sıfatı ahirete müminler için tecelli edeceği ifade ediliyor. Ancak her ikisi de yine rahime kökünden, yani merhamet etmek, acımak, şefkat etmek anlamlarını ihtiva ediyor.
Maliki yevmiddin, din gününün sahibi. Yani din günü burada kıyamet günü, ceza günü anlamında. Bu dünyada yaptıklarımız, ettiklerimizi ahirette hesabını vereceğiz. Yani dünyaya boşuna gönderilmedik. Dünyaya eğlence olsun, insanlar başıboş keyif geçirsin, ömrünü tüketsin diye değil. Mutlaka bir bu işin karşılığı olacak. Yani dünyada eğer kulluğu idrak etmiş ve kulluk görevimizi yapmış isek inşallah ahirette ona göre muamele göreceğiz. Ve dolayısıyla din gününün sahibi derken burada sadece o günün, ceza gününün sahibi Allah'tır ve Allah orada hüküm verme açısından tektir. El hukmu lillah, hüküm Allah'ındır. Estağfirullah. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hakimlerin hakimi değil midir? Yani Allah bütün hakimlerin hakimidir. En adil hüküm veren odur anlamında. <clears throat> Şimdi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım isteriz. Bu çok önemli. Fatiha suresi Mekke döneminde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iniyor. Daha henüz ibadetler farz değil. Erken dönemde iniyor Fatiha. Namaz farz değil, oruç farz değil, diğer ibadetler farz değil. Neden acaba İyyâke na'budu? Daha bunlar bilinmeden, hani şirk ve şirk unsurları daha idrak edilmeden, bilinmeden İyyâke na'budu ile başlıyor Cenab-ı Hak. Burada çok önemli bir şey var. Nedir? Kur'an'ın indiği dönemi hatırlayalım. Kur'an'ın indiği dönemde müşrikler ne yapıyorlardı? Efendim her kabilenin bir putu vardı. Heykeli vardı. Büyük putları vardı ve küçük putları vardı. Kabe-i Muazzama'yı bile putlarla doldurmuşlardı. Ve şöyle bir ifadeler. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Bu müşriklere sorarsan yeri göğü kim yarattı? لَيَقُولُنَّ Allah. Allah diyecekler. Bunlar da Allah'ın varlığını biliyorlardı. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ نَزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. Peki gökten yağmuru indiren kimdir diye sorarsanız yine Allah diyecekler.
Peki sizi rızıklandıran kim? İnsanı rızıklandıran kim? Onlara rızkı tayin eden, takdir eden kim? لَيَقُولُنَّ Allah. Allah diyecekler. Peki yağmuru yağdıran Allah olduğuna inanıyorsunuz. Sizi yaratanın Allah olduğuna inanıyorsunuz. Yeri göğü yaratanın Allah olduğuna inanıyorsunuz. Peki o zaman niye şirk koşuyorsunuz? Neden putlara tapıyorsunuz? Soru bu. Bu soru ne? Bu soruyu Zümer suresinde Rabbimiz cevaplıyor. Ne diyorlar? مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bu putlara niye inanıyoruz? Niye tapıyoruz? Bizi Allah'a yaklaştırsın diye. Aracı. Aracı koyuyor. Aracı koyuyor ve o putların bir kutsiyet ifade ediyor. Onlara bir ilahlık gömleği giydiriyor. Ondan sonra da evet Lat, Menat, Uzza büyük putları var tabii. Onların da büyük putları var. Onlara göre seçkin putları var. Şimdi <clears throat> işte böyle bir ortamda Fatiha suresi iniyor. İyyâke na'budu. Ancak sana ibadet ederiz ya Rabbi. İyyâke na'budu diyerek Müslüman ancak sana ibadet ederiz, ancak senden yardım isteriz diye bu ilanı yapan mümin ne kadar şirk çeşidi varsa hepsini reddettiğini burada ilan ediyor. Hiçbir şekilde Allah'la kendi arasına bir aracı koymuyor. Direkt muhatap kim? Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu. Ancak sana ibadet ederiz ya Rabbi. Senden başkasına asla ibadet etmeyiz. İki, senden başkasından asla yardım istemeyiz. Ya bir Müslüman bir insandan yardım ister mi? Hani şöyle şu şekilde bir yardım. Yani Allah'ım bana sağlık ver, afiyet ver, beni kurtar. Böyle bir şey söyler mi? Evet, birinden gidersin bir ödünç para isteyebilirsin. Birinden bir işini yapmak için yardım isteyebilirsin. Bunlar ola gelen şeyler. Ama buradaki yardım ne? Yani buradaki yardım onlarda bir güç görerek veya sanarak. Mesela burada hiçbir insanı da aracı koyamayız Cenab-ı Hak'la kendi aramızda. Velidir, evliyadır, yatırdır, neyse yani türbedir vesaire. Sadece ziyaret edersin, oradan dönersin.
Ancak bazı şeylerde hani Ya Rabbi bi hürmeti seyyidil murselin diyoruz değil mi? Gönderdiğim peygamberlerin hürmetine, peygamberimizin hürmetine, buna vesile deniyor. Bu şekilde böyle bir talepte bulunuyor. Kabe-i Muazzama hürmetine, Kur'an-ı Azim hürmetine. Ama yine yardım verecek kimdir? Sana şifayı verecek kimdir? Allah'tır. Onun için İyyâke nâbudu. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz burada ibadet nedir? Allah'a kulluk. Önce ona saygı. Yani ilahi kudretin varlığını ruhumuzda perçinleştirmek. Ne demek bu ilahi kudretin varlığını ruhumuzda perçinleştirmek? Ya ben bana kalsam hiçbir şeyim. Bana konuşma özelliğini veren Allah, düşünme özelliğini veren Allah, bana organlarımı veren Allah, bana hayatımı veren Allah. Ben bu hayatı hiçbir bedel ödeyerek almadım. Allah beni insan olarak yarattı ve çeşitli rızıkları bana O verdi. Yediren, içiren O, kainattaki rızıkları yaratan O. Bütün bunlar Allah bana lütfetti. O zaman ben böyle bir yaratıcının efendim büyüklüğünü ruhumda perçinleştiriyorum. İyyâke na'budu. Ancak sana ibadet ederiz ya Rabbi. Senden başkasına boyun eğmeyiz. Senden başkasına kulluk etmeyiz. İyyâke na'budu. Bir saygının ifadesi. Mesela insan insana secde etmesi küfürdür, yasaktır. İnsan insana secde edemez. Hatta insan insanın huzuruna giderek böyle saygı manasına kafa bile sallayamaz. Yani bu bile yani mahsurludur ve Kur'an sistemine göre doğru değildir. İnsan insana saygı gösterir. Nedir? Haklarına riayet eder. Hürmet eder. Ve insan insanın bir Müslüman olduğu için sever. Bir de insana hürmet eder. Hani Yunus Emre'nin ifadesinde buluyor kendisini. Nasıl? Yaradılana yaradandan ötürü hoşgörülü olmak. Yani yaradılanı yaradandan ötürü sevmek. Yani bu varlık Allah'ın yarattığı bir varlıktır. Onun için her varlığa insan aslında sadece insana değil diğer varlıklara da insan merhamet eder, acır. Onun için ne yapıyor? Demek ki ibadet Allah'a gösterilen bir saygının ifadesi. Ya Rabbi ben kulum. Kulluğun gereği sana boyun eğmek, itaat etmek, sana saygı göstermek. Bakınız burada bütün peygamberlerin ilk mesajı kavimlerine şu olmuştur. Mesela Hud Aleyhisselam'dan söz edelim. Ve ila adin ehahum Huda.
Kardeşleri Hud kavmine şöyle dedi. Kâle ya kavmi i'budullaha mâ lekum min ilahin gayruh. Sadece Allah'a ibadet edin, ona kulluk edin, ondan başka hiçbir ilah yoktur. Peygamberlerin ilk mesajı bu olmuştur. Yani ilk mesajı ne yapmıştır? Tevhide çağırmıştır insanları. Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmeye. Aslında dünyada insanlık tarihinde Allah'ın varlığı hususunda bir problem gözlemlenmiyor. Biraz önce söyledim. Kabe'yi 360 put dolduran müşrikler bile Allah sizi yaratan kimdir? Kainatı yaratan kimdir? Size rızık veren kimdir? Yağmuru indiren kimdir? Ve yekulûnne Allah diyorlar. Peki problem nerede? Allah'ın birliğini kabul etmede problem var. Bugün dünyada da bu. Mesela Kur'an-ı Kerim çeşitli yerlerde ehli kitabı küfürle vasıflandırır. Bazı yerlerde şirkle vasıflandırır. Niye? Niye ehli kitap dediğimiz nedir? Ehli kitap Hristiyanlar, Yahudiler. Kısaca açıklaması bu. Yahudiler, Hristiyanlar. Kendilerine önceden kitap gelmiş. Bir efendim topluluk, bir kavim, bir millet kendilerine kitap verilmiş. Bunlar ehli kitap olarak Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Vasfediyor. Fakat bunların bugün inancına baktığımız zaman da asr-ı saadette Kur'an'ın indiği dönemdeki Yahudiler ve Hristiyanlar gibi hiçbir şey değişmedi aslında. Ne diyorlar? Efendim Hazreti İsa, Meryem'in oğlu Mesih, İsa Allah'ın oğludur. Haşa Allah'ın bir cüzüdür. Haşa Allah'ın insan suretinden girmiş bir suretidir. İki, Ruhul Kudüs. Ruhul Kudüs ne? İşte Allah'ın Ruhul Kudüs'ü kutsal ruh iyi insanlara girer. İyi insanlarda efendim onları yönlendirir. Onlara iyiliği, güzelliği emreder. Ruhul Kudüs. Baba Allah, oğul İsa İbnullah ve Ruhul Kudüs. Teslis diyoruz biz buna. Teslis. Yani nedir? Allah'ı üçleme. Allah, Ruhul Kudüs veya İbnullah oğul dedikleri şeye ilahlık vasfı vermiştir. İşte Kur'an-ı Kerim diyor ki böyle diyenler kafirdir, müşrik olmuştur diyor.
Yahudilerin bir kısmı ne diyor? Üzeyir Allah'ın oğludur diyorlar. İbnullah yine Allah'ın oğludur diyorlar. Veya bugün iman bir bütündür biliyorsunuz. Mesela Âmener Rasulü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Âmener Rasul, Rasul inandı. Peygamber de kendisine gönderilenlere inanmakla mükellef. Müminler de inandı. La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Hiçbir peygamberin arasını biz ayırmayız diye inandı müminler. Bütün peygamberlere iman, imanın şartlarından. Bir peygambere dahi inanmasak imanımız olmaz. Bir peygambere dahi. Kur'an'ın haber verdiği, ismini zikrettiği peygamberler ve ismini zikretmediği bir sürü peygamberler. Ve rusulen kad kasasnahum aleyke, bir kısım peygamberleri sana anlattık Habibim. Kur'an-ı Kerim'de ne yapıyoruz? İsimleri geçiyor. Ama bir kısmını anlatmadık diyor. Birçoğunu da anlatmadık diyor. Birçoğunun ismini sana bildirmedik diyor. Bütün peygamberlere inanmak imanın şartlarından. Peki bugün Hristiyanlık yani Yahudilik Kur'an'a inanıyor mu? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a inanıyor mu? Diyeceksiniz hocam inansalar zaten Müslüman olurlar. Hani şeytan secdeye varır mı? Niye varmaz? Varsa Müslüman olur, varsa mümin olur. Şeytan onun için secdeye varmaz, secdeye gelmez. Neyse ezan okunuyor değerli arkadaşlar. <clears throat> Ve iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet ederler, ancak senden yardım isteriz ya Rabbi diye ne yapıyoruz? Her namazda Cenab-ı Hakk'a biz ikrarımızı yeniliyoruz ve bu sözü veriyoruz. Senden yardım isteriz ya Rabbi. Ancak sana ibadet ederiz. Secdeye layık olan sensin. Rükûa layık olan sensin. Kıyama layık olan sensin. Huzurunda durmaya layık olan sensin ya Rabbi. Senden başkasının. İşte bunun için deniliyor ki arkadaşlar, şunla bitireyim. Allah'a ibadet kulun özgürlüğüdür. Allah'a kulluk kulun özgürlüğüdür. Allah'a kul olamayanların, İmam-ı Gazali'nin şöyle bir sözü var. Kişi Allah'a, kalbinde Allah'a inanmıyor. Eğer Allah'a kul değilse onun birçok ilahı vardır. <clears throat> Makam, şöhret, kadın, para, pul, her şey böyle. Her şeye tapar. Tapmıyorum der ama onlara öyle bir vurgun, öyle bir onların sevgisi gönlüne yer etmiştir ki, bunu açıdan en büyük özgürlük Allah'a kulluktur. Allah'a kul olan Kainatın bütün varlıkların yarattığı yüce varlığa, tek olan varlığa inanıyor. Allah'a inanmayanlar, Allah'a tapmayanlar, kulluk etmeyenlerin ise bir sürü ne vardır? Tanrıları vardır. İmam Gazali'nin dediği. Allah bizi gerçekten bu izanda eylesin. İyyâke na'budu derken bütün özümüzle, bütün içimizle, bütün ihlasımızla Allah'a yönelmek ve Allah'a kul olmak. İşte İyyâke na'budu bize bunu sağlıyor. En özgür insan Allah'a kul olan insandır. Özgürlük yoktur kulluğun dışındaki bir şeylerde. Ya paranın kulusundur, ya şöhretin, ya şanın, ya dünyevileşmenin, ya da efendim çeşitli şekillerde mal, mülk, gayrimenkulün kulu olursun. Allah'a kulluk en büyük özgürlük. Allah Cenab-ı Hak bizi bu şuurda devam ettirsin diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah rızası için geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.